Yakın zamanda bir bakan değişikliği oldu ve Bekir Bozdağ'ın ilk icraatı olarak da bir yasa değişikliği geldi. Nafaka konusunda sizce bir düzenlemeye ihtiyaç var mı Türkiye'de?
Türkiye'de nafaka konusunda bir düzenlemeye ihtiyaç olabilir ama bu ihtiyacın ne olduğu konusunu biraz sonra anlatmaya çalışacağım. Şu anda nafaka konusunda düzenleme isteyenlerin kim olduğu sorusunu öncelikle sormamız gerekiyor. Nafaka konusunda düzenleme isteyenler kendilerini nafaka mağdurları diye ifade eden erkek toplulukları ve de boşanmış olan erkek toplulukları. Bunlar esasen bakanlığın yaptığı açıklamaya göre, daha doğrusu bakanlığın elinde bulunan istatistiklere göre %66 oranında zaten nafakalarını ödemeyenler. Şimdi bu nafakayı hiç ödememek istiyorlar. Hiç ödememek için de yol arıyorlar ve bir süredir de bu konuda propagandalar yürütüyorlar. Kadın hareketi de bunun bilinci içinde ve uzun zamandan bu yana bu konuda hazırlık içindeler ve çeşitli siyasi partilerin temsilcileriyle, hukukçularıyla, grup başkan vekilleriyle görüşmeler yaptılar ve bu görüşmelerde asıl niyetin ne olduğunu anlattılar. Şimdi yeni bakan ne yazık ki daha önceki icraatlarını da bildiğimiz ve özellikle kadının insan hakları konusunda hassasiyetler taşımadığını gördüğümüz ve gözlediğimiz bir bakan ve gelir gelmez de ilk iş olarak aslında seçimlerin yakında olma olasılığına karşı getirildiğini biliyoruz. Ama hemen kadın meselesi üzerinden, boşanma ve nafaka üzerinden icraata başlamış olmasını da ilginç buluyoruz esasında, kasıtlı buluyoruz. Nedir bu yapılmak istenen şey nedir? Biliyorsunuz yasa önerisi basına yansıdı. Birkaç günden bu yana basında açıkça ifade ediliyor. Örneğin 2 yıl kadar evliliği sürmüş olanların 5 yıla kadar ancak nafaka alabilecekleri, onun üzerindekilerin böyle bölüm bölüm gidiyor ve 15 yıl ve üstüne kadar çıkıyor. Şimdi şu andaki yasamızda açık bir şekilde nafakanın nasıl takdir edileceği konusunda hükümler var. Bu gereksinimlere göredir ve nafaka borçlusu diye ifade ettiğimiz, örneğin boşanmada nafaka borçlusu koca ise kocanın mali durumuna göredir. Zaten hakimin bir takdir hakkı vardır. Bu takdir hakkına göre de değerlendirme yapar ve ne yazık ki Türkiye'de nafaka konusundaki hükümler son derece komik hükümlerdir. Ancak çok büyük, çok tanınmış bir meşhur örneğin aktör veya aktrist olacaksınız da ona yüklenmiş olan nafakanın daha yüklü olduğu veya çok zengin birinin eşine veya çocuğuna yüklenmiş. Biliyorsunuz eşinki ve çocuğunki ayrı ayrı nafakalardır. Çocukların nafakaları iştirak nafakalarıdır. Bunun dışında ortalamanın Türkiye'de 260 lira civarında olduğu söyleniyor. Şimdi kadınların durumuna bakalım. Evlilik birliği içinde çalışan kadın sayımız çok düşüktür. Kaldı ki çalışıyor dahi olsa kendi gelirini herhangi bir yere depo etmesi ve kendisi için daha sonra değerlendirebilmesi imkanı da söz konusu değildir. Kadınlar esas olarak eğer bir üniversite mezunu iseler, bir iş sahibi iseler, eşler tarafından o tutucu anlayışlar hakimdir ne yazık ki ülkemizde ve büyük bir çoğunluğu çalıştırılmazlar. Evde tutulurlar. Evde çocuk bakımı, ev işleri ve diğer bakımlar konusunda görevli gibi gösterilirler. Bunun bir karşılığı yoktur. Bunun bir güvenliği, gelecek için bir güvenliği yoktur. Ya da okutulmaz kızlarımız çoğunlukla. Yani bir de böyle bir problemimiz var. Eğitimin en düşük olduğu alan kız çocukları, özellikle 4+4+4 uygulamasıyla da biliyorsunuz bu daha da tırmandı. Şimdi durum bu kadar olumsuzken, yani kadınlar, özellikle ev kadını statüsünde olan kadınlar, dışarıda çalışmayan kadınlar kendilerine yüklenmiş olan 200-300 liralık bir nafakayla zaten yaşamlarını sürdüremezler. Bunun mümkün olmadığını her birimiz biliyoruz, özellikle bugünkü koşullarda, ama dün için de böyleydi. Yani bugüne özgü bir durum söz konusu değildir. Şimdi ihtiyaç nedir? İhtiyaç nedir? Bir de bakıyoruz, nafakalar yine basına yansıyan bilgilere göre ödenmiyor. Nafakaların ödenmemesi gibi bir durum son derece açık bir biçimde önümüzde duruyor. Nafaka ödenmez iken, bu denli net bir durum varken %66 oranında bir nafaka ödenmediği saptanmış iken, bundan zarar gören nafakayı ödemek durumunda olanlar mı yoksa nafaka alacaklıları mı? Zarar görenler nafaka alacaklıları. Ne yapılması gerekiyor? Yapılması gereken şu: devletin bu işe müdahale etmesi, nafakaların ödenmesini sağlaması, bunun iyi bir sağlıklı takibinin yaratılması gerekiyor. Ama aksini yapıyor, diyor ki size hiç nafaka vermesem de olur gibi bir duruma geçiliyor. Başka bir şey daha söylemek istiyorum. Süresizlik söz konusu mu? Hayır, süresizlik söz konusu değil. Evlilik birliği bitmiş, nafakaya hükmedilmiş. Hükmedilen nafaka alacaklısı evlenirse veya bir gelire sahip olursa veya bir işe girerse karşı taraf hemen mahkemeye başvurarak bu nafakanın kaldırılmasını isteyebilir ve hakim Takdir hakkını bile kullanmaz. Somut bir durumdur. Bu konuda hemen karar verir. Ayrıca bugün nafaka meselesinde yakınmaların önemli bir nedeni de çocuklara yönelik iştirak nafakasının sanki kadına yüklenmiş bir nafaka gibi gösterilmesidir. Bu kocanın, boşanan kocanın çocuğuna bakmak dahi istemediğinin bir kanıtıdır. Başka bir şeyin de kanıtıdır. Böyle bir aile birliği olmaz. Kendi çocuğuna bakmayan bir insanın, kendi çocuğuyla ilgilenmek istemeyen bir insanın var olduğu bir ortamda, böyle bir ortamda aile birliğinden de söz edilemez. Yani boşanma orada zaten gereklidir. Fakat koca bu boşanmayla neden kurtulmak istemektedir? Bütün bakım yükümlülüklerinden kurtulmak istemektedir. Bu sebeple biz yeni yürürlüğe konulması çalışılan nafaka meselesinin tam olarak karşısındayız. Yani bugünkü önerilen sistemin karşısındayız. Ne öneriyoruz? Bir düzenleme yapılacaksa kadınlar lehine bir düzenleme yapılmasını ya da nafakaya esas olarak dokunulmamasını, bu haliyle yasalarımızın amaca uygun bir şekilde düzenlenmiş olduğunu ifade etmek istiyoruz.
Efendim bir sorum olacak. Şimdi kusurlu yanın saptanması eski kanunda geçendi. Bu nafakanın belirlenmesinde esas alınıyordu. Şimdi bambaşka kriterler getirildi. Daha adil bir sonuç mu çıkacak sizce?
Hayır, daha adil olmayan bir sonuç çıkacak. Çünkü diyor ki fiziken, ruhen veya sadakat yönünden evlilik birliğinin yürümüyor olması. Fiziki şiddet varsa şiddet uygulayan kusurludur. O zaman onun kusurunu görmeyeceksiniz. Psikolojik şiddet varsa psikolojik olarak şiddet uygulayanın da hoş göreceksiniz. Sadakatsizliği de hoş göreceksiniz. Yani hepsini hoş göreceksiniz ve iki tarafın durumunu eşit hale getireceksiniz. Yani kötülük yapan da, sessiz duran, sakin duran, esasında herhangi bir hakka müdahil olmayan da, hakkı ihlal etmeyen de aynı şekilde zarardan pay almış olacak. Böyle bir şey olamaz. Bu tamamen hukuksuz bir durum.
Siz de bahsettiğiniz bakanlık açıklanan istatistiklere göre %66 nafaka hükümleri yerine getirmiyor bu yükümlülüğünü.
Evet.
Peki bu yeni yasa tasarısı eğer daha iyi bir sonuç getirecekse, böyle iddia varsa buna bir çözüm getiriyor mu peki? Bunu inceleme.
Getirmiyor, hayır getirmiyor. Bu konuyla hiç ilgilenmiyor. Ve bütünüyle baştan sona bu düzenlemenin kadınlar aleyhine, kadınları yoksulluğa ve sokağa bırakmak isteyen bir zihniyetin yansıması olduğunu görüyoruz. Bunun yanı sıra başka bir şey daha var. Bence en ince nokta bu. Boşanma erkek lehine Çok kolaylaşmış oluyor. Erkek hani eskiden boş ol deyip boşuyordu. Şimdi yine aynı şeyi söylemiş olacak. Boş ol diyecek. Kadın boşanmış olacak. Kadın mı kusurlu, erkek mi kusurlu, kadının hakları var mı yok mu? Bütün bunlar göz ardı edilmiş olacak ki bu medeni yasanın kökten değiştirilmesi anlamına gelir. Medeni yasamızdan vazgeçme anlamına gelir. Hatta mecelleden de daha geriye gidiş anlamına gelir. Yani bu tamamen olaya şer'i hükümler noktasından ki din konusunda çok deneyimli ve bilgili olmadığım için bu konuda yanlış veya doğru fikrimi söylemek istemem ama bu şeye de sığdırılamaz, dini gereklere de sığdırılamaz. Çünkü din bir ahlaktır, din de bir eşitlik anlayışıdır. Bunun da dışına düştüğünü düşünüyorum.
Efendim, bu konuda sizce muhalefetin yeterli bilgisi ve farkındalığı var mı? Bu yasa tasarısına karşı bir çalışma başlatacak mısınız?
Bu çalışma başladı. Eşik adlı bir grubumuz var. Belki biliyorsunuz kadın çalışmalarını sürdürdüğünüze göre. Yarın örneğin Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel'le birlikte Eşik grubu olarak bir basın açıklaması yapacağız. Bundan önce de çok önce Eşik grubu bütün parlamentoda temsil edilen bütün siyasi partilerle görüşmeler yapmaya çalıştı. Randevular aldı, aldığı randevularla DEVA ile görüştü, Saadet Partisi ile görüştü, CHP ile görüştü. Görüşmelerine de devam edecek. Gerekirse alanlara da çıkılacak herhalde. Alanlardan da muhalefet sesi yükseltilecek.